Bir canlıyı inşa eden tüm planların, bütün talimatların görünmez bir kitapta yazılı olduğunu düşünün. İşte bu kitabın adı D N A'dır. Canlıların hücrelerinde saklı duran bu mucizevi molekül sadece bilgiyi depolamakla kalmaz, onu aktarır, kopyalar ve hayata geçirir. Yani yaşamın dili aslında D N A ve R N A denilen nükleik asitlerdir. Peki bu nükleik asitler nasıl çalışır? Gelin birlikte yaşamın en derin katmanlarına doğru heyecan verici bir yolculuğa çıkalım. Bir proteinin nasıl şekil alacağını belirleyen şey onun amino asit dizisidir. Peki bu diziyi kim belirler? İşte burada devreye genler girer. Genler, D N A adı verilen özel bir molekülün parçalarıdır. D N A ise nükleik asitler sınıfına giren dev bir polimerdir. Bir gen adeta bir parça yazılım gibidir. Nasıl ki bir bilgisayarın çalışması için yazılıma ihtiyaç varsa, hücrelerin çalışması için de genetik bilgiye ihtiyaç vardır. Ama şunu unutmayın, D N A tek başına işi yapamaz. O sadece bilgiyi taşır. Hücrenin işlerini gerçekleştiren, görevleri yerine getiren asıl aktörler proteinlerdir. Yani D N A, orkestranın şefi gibidir. Notaları dağıtır ama müziği çalan enstrümanlar proteinlerdir. Nükleik asitlerin iki tipi vardır: D N A ve R N A. D N A eşsiz bir özelliğe sahiptir. Kendi kendini kopyalayabilir. Bu sayede yaşam nesilden nesle aktarılır. Bir hücre bölündüğünde D N A da kopyalanır ve yeni hücrelere aktarılır. Böylece genetik miras devam eder. D N A ayrıca R N A'nın sentezini de yönlendirir. R N A ise protein sentezini yönetir. Bu sürece gen ifadesi yani gen ekspresyonu denir. Kısaca özetlemek gerekirse D N A R N A'ya, R N A da proteine aktarır bilgiyi. Bu zincir yaşamın özüdür. R N A, D N A'daki bilgiyi hücrenin çekirdeğinden alır ve ribozomlara taşır. Ribozomlar da bu bilgiyi proteinlere çevirir. Böylece hücre D N A'daki yazılımı hayata geçirmiş olur. D N A ve R N A aslında uzun zincirlerdir. Bu zincirlerin yapı taşlarına nükleotit denir. Bir nükleotit üç parçadan oluşur. beş karbonlu bir şeker, azot içeren bir baz ve bir fosfat grubu. Bazlar D N A'nın alfabesini oluşturur. İki büyük aile vardır: pirimidinler ve pürinler. Pirimidinler sitozin, timin ve urasildir. Pürinler ise adenin ve guanindir. D N A'da adenin timinle, guanin sitozinle eşleşir. R N A'da ise timin yerine urasil bulunur.
D N A'nın yapısı bilim tarihinin en büyük keşiflerinden birisidir. İki uzun zincir birbirine sarılarak bir çift sarmal oluşturur. Bu iki zincir adeta bir merdivenin basamakları gibi baz eşleşmeleriyle birbirine tutunur. Adenin her zaman timinle, guanin ise sitozinle eşleşir. Bu kural sayesinde D N A kendini hatasız şekilde kopyalayabilir. Bir hücre bölünürken D N A sarmalı açılır. Her bir iplik kendine tamamlayıcı yeni bir zincir sentezler. Böylece genetik bilgi nesiller boyunca güvenle aktarılır. D N A hep çift sarmal olarak bulunur ama R N A genellikle tek zincirlidir. Yine de kendi üzerine katlanarak üç boyutlu şekiller alabilir. Örneğin taşıyıcı R N A yani tRNA amino asitleri ribozoma getirir. Bu küçük R N A parçaları proteinin sentezlenmesi için adeta ham madde taşır. R N A'nın esnekliği onun çok çeşitli görevler üstlenmesini sağlar. Bu nedenle bazı bilim insanları yaşamın ilk dönemlerinde R N A'nın D N A'dan önce var olduğunu düşünmektedir. yirminci yüzyılın ortalarında D N A'nın genetik bilgiyi taşıdığı kesinleşmiştir. bin dokuz yüz elli üçte Watson ve Crick'in D N A'nın çift sarmal yapısını açıklaması biyolojide bir devrimdi. Daha sonra bilim insanları D N A'daki baz sırasını yani genetik kodu çözmeye girişti. Bu çabaların en büyüğü bin dokuz yüz doksanda başlayan İnsan Genom Projesi oldu. Amaç, insanın tüm genetik şifresini okumaktı. Tam üç milyar baz çifti. Bu dev proje iki binli yılların başlarında tamamlandı ve bilim dünyası yepyeni bir çağın kapısını araladı. O günlerden bu yana teknoloji o kadar ilerledi ki, eskiden yıllar süren D N A dizileme işlemi bugün sadece birkaç günde yapılabilmektedir. Üstelik maliyeti de inanılmaz derecede düşmüştür. Böylece genomik adı verilen yeni bir bilim alanı ortaya çıktı. Genomik tüm genleri bir bütün olarak inceler. Benzer şekilde proteomik de proteinleri topluca inceler. Bu yaklaşımlar sayesinde biyoloji artık tek tek genlere değil tüm sisteme odaklanabilmektedir. Peki genom ve proteom bize başka ne anlatıyor? En önemlisi evrimsel akrabalıkları. Eskiden evrimsel bağları fosillerle ya da canlıların dış görünüşleriyle anlamaya çalışıyorduk. Şimdi ise D N A dizileri sayesinde türler arasındaki akrabalıkları artık çok daha net görebiliyoruz. Örneğin insan hemoglobininin bir zincirini gorillerle karşılaştırdığımızda sadece bir amino asitlik bir fark vardır. Ama aynı zinciri kurbağalarla karşılaştırdığımızda altmış yedi amino asitlik farklılık ortaya çıkmaktadır.
Bu da yakın akrabalarla genetik benzerliğimizin çok daha yüksek olduğunu, uzak akrabalarla ise daha az olduğunu gösterir. Bugün biliyoruz ki insan genomu şempanze genomuyla yüzde doksan beş ila doksan sekiz oranında benzerlik gösteriyor. Farelerde ise bu oran yüzde seksen beş civarında. Yani D N A, evrimsel akrabalıklarımızı ölçen bir biyolojik cetvel gibi çalışıyor. D N A ve R N A sadece kimyasal moleküller değil, yaşamın kendisini yazan birer şifre kitabıdır. Onlar sayesinde hücrelerimiz ne yapacağını bilir. Canlılık nesiller boyunca devam eder ve biz evrimin izlerini okuyabiliriz. Her baz dizisi, her gen, her protein yaşam senfonisinin bir notasını oluşturur. Bu olağanüstü orkestrayı anlamaksa hem bilimin en büyük zaferlerinden birisi hem de insanlığın geleceğini şekillendiren en önemli adımlardan biridir.